Darbe bir hastalık gibidir. İnsanın içerisinden çıkmayan bir kısım bulaşıcılığı da olan bir hastalık gibidir. Eğer siz buna karşı en ufak bir emare görür, bırakın teşebbüs zihniyetini, zihinsel bir emare görür ve bunu felç etmezseniz, yarın öbür gün gelir, tamamlayamadığını tamamlayıvermek ister. Yakın siyasi tarihimiz ve demokrasi tarihimiz bu gerçeklerle büyük maliyetler ödemiştir. Ve şunu da ifade etmem gerekir. Bir cümle söyleyeyim. Bütün darbelerin, yani Türkiye'de yaşanan bütün darbelerin ayrıca siyasi operasyon merkezleri vardır. Tırnak içerisinde söylüyorum, buna daha sonra geçeceğim. Hiçbir siyasi operasyon merkezi olmayan darbe olamaz. Hemen çıkarırsınız veya sonra çıkarırsınız. Ama darbelerin muhakkak işbirliği içerisinde olduğu, iş tuttuğu siyasi operasyon merkezleri vardır.